Arkadaşlar merhaba. Şu an neredeyiz? Bu çiçekleri gören herkesin Bodrum, Bodrum dediğini duyar gibiyim. Değil. Şimdi Antalya merkezde sevgili ablamın bahçeli bir evi var. Bahçeli evinde küçük bir ziyaret fakat kendileri yoktur. Hastaneye geçmişler. Şöyle çok güzel, şirin, küçük bir bahçe. Limon ağaçları, portakal ağaçları, zeytin ağaçları, her aklınıza ne geliyorsa nar. Böyle bir küçük villadan bozma diyelim bir evimiz var. Şimdi onları bekliyorum. Tabii onları beklerken karavanımızı zor şer bir yer bulup sokabildik. Hemen onu da göstermek istiyorum. Karavanımız ve arabamız orada birilerinin kapısının önünde. Şimdi geliyoruz evimizde. Karavanımızdan getirmiş olduğumuz demlik ve çayımızı, onlar beni misafir edecekti. Onlara sürpriz yaptım. Ben onları misafir edeceğim. Ocağımıza çayımızı koyduk. Gördüğünüz gibi kamp malzemelerimiz. Keyfimize bakıyoruz.